Günaydın, mutlu günler değerli izleyenler. Ben Nagihan Turhan, BBN Finans programı ile karşınızdayız. Ekonomist Erdal Özel'le birlikte hem piyasalardaki son duruma bakacağız, hem de dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri konuşacağız. Bugün önemli bir gün, dün Nebati'nin açıklamaları oldu. Ekonomiye yönelik önemli açıklamaları oldu. Bunlara değineceğiz, bunları konuşacağız. Şimdi vakit kaybetmeden önce piyasalardaki son duruma bakalım. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş? Dolar kuruyla başlayalım. Dolar kuru önceki gün 18,12 idi. Bugün ise 18,13 dolaylarında seyrediyor. Euro tarafına baktığımızda 17,96'dan 18,03'e bir yükseliş görüyoruz. 18,03 Türk lirasından işlem görüyor. Dün küresel ekonomide PMI verileri takip edildi. Değerli izleyenler, dolar endeksinde bir miktar gevşemeye şahit olduk. Yine Brent petrolde de birazdan bakacağız. 100 doların eşiğinden döndü. Yine 95-99 dolar arasındaki bir hareketle günü kapattı. Brent petrol yine euro dolar paritesine baktığımızda 0,99 dolaylarında ki seyrine devam ediyor parite. Paritede de ciddi bir değişiklik var değerli izleyenler. Son günlerde yine dolar endeksine baktığımızda 109,21'den 108,76'ya bir düşüş yaşadığını görüyoruz. ABD 10 yıllıkları 2996'dan 3041'e yükselmiş durumda. Burada da ciddi bir yükseliş var. Bunları da birazdan konuşacağız. Ons altındaki düşüş ivmesi sürerken bugün bir yükseliş görüyoruz altında. Biliyoruz ki uzun süredir altında bir düşüş yaşanıyor. Ancak bugün ons altında yükseliş var. 1745 dolardan işlem görüyor. Gram altına baktığımızda gram altında da yükseliş ivmesi görüyoruz. 1011'den 1017 Türk lirasına bir yükseliş hakim. Brent petrolün varil fiyatı biraz önce de bahsettiğim gibi 96,77'den 100,26'ya yükselmiş durumda. Brent petrolün varil fiyatı, bu oynaklıklar devam edecek mi? Enflasyonu bu piyasalardaki oynaklıklar nasıl etkiliyor? Birazdan bunları da konuşacağız. 21,27'den 21,42'ye yükseldi sterlin. BIST 100 tarafına baktığımızda 3062'den 3121'e bir yükseliş ivmesi görüyoruz yine BIST 100'de de. Bitcoin'de de 21 bin dolarları hakim olmaya devam ediyor değerli izleyenler. 24 bine kadar yükselmişti ancak bugün yine 21.349 sayısını görüyoruz. Bitcoin'de de yine yükseliş devam ediyor. Evet, piyasalardaki son durum bu şekilde. Tabii ekonomist Erdal Öz'e de soralım. Onların da yorumlarını, fikirlerini alalım. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Nagihan Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi piyasalardaki son durumu aktardım ama biraz önce de bahsettiğim gibi dün küresel ekonomide PMI verileri takip edildi. Dolar endeksinde bir miktar gevşemeye şahit olduk. Yine Brent petrolde 100 doların eşiğinden döndü. 95-99 dolar arasında bir hareketle günü kapattı. Bu hareketler devam edecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, devam edecek. Daha önce de uyarısını yaptığımız gibi Fed'in faiz kararı netleşene kadar bu volatiliği hep birlikte izlemeye devam edeceğiz. Çalkantılı süreç devam edecek. Bunu neden söylüyorum? Çünkü gelen verilerin çok tutarsız olmasından ve hemen sınırda bulunmasından kaynaklı veriyorum. Şimdi ben dün PMI verileri ağırlıklı bir gün geçti. Biraz daha hem Euro bölgesinde hem genel Euro bölgesinin tamamını kapsayan hem de öncü ülkeleri olan Almanya, Fransa gibi ülkelerin verileri geldi. İngiltere'den veriler geldi. Amerika'dan gelen veriler var. Kısaca özet geçeyim, neden dalgalandığı daha net ortaya çıkacak aslında piyasanın. Bakın Fransa'da hizmet PMI verileri 51 geldi, 53 beklentisi vardı. Yani 53.2'den 53'e düşmesi, yani ufak bir düşüş bekleniyordu ama 51'e düştü. Burada şunu belirtelim. PMI verileri 0 ve 100 arasında puanlanır. Yani bu Avrupa Birliği kriterleri içerisinde bir durum. Bizde de aynı durum söz konusu. 50'nin üzerinde olan durum iyimser havayı, altındaki hava, gelen verilerde kötümser havayı belirler. Ancak burada biz buraya bakmıyoruz. Burada düşüş oranlarına bakıyoruz. Daha öncelikli olan ne kadar bir düşüş var. Bu öncelikli piyasa buna göre hareket ediyor. Burada PMI'den kasıt bu ilgili sektör, yani hizmet ya da imalat, üretim sektörlerindeki satın alma müdürleriyle yapılan bir anketin sonucu. Yani önümüzdeki dönemde ilgili ayda, bir sonraki 3 ayda ve önümüzdeki yıl içerisindeki öngörülerini alan bir sistem var burada. Bu anketin özelliği bu. Çok önemli bir veri, enflasyonla ilgili ve resesyonla ilgili olarak değerlendiriyoruz bunu. Fransa'da devam edeyim, imalat 49'da sabit gelmiş. Almanya'da hizmet 49'da düşmesi beklenirken 48.2'ye düşmüş. İmalatta bir miktar iyileşme gözüküyor. Bu enteresan bir veri, enerji krizinin olduğu bir ortamda. Euro bölgesinin geneline baktığımız zaman hizmet 50.2'ye düşmüş, imalat 49.7'ye yükselmiş. Yani Euro bölgesinde imalatla ilgili satın alma müdürlerinin bir iyimser görüntüsü var. Bu dediğim gibi enteresan olan olayın dalgalanmalara sebep biraz bu tutarsız taraf oluyor açıkçası. Yani hizmetle imalat arasında bir ters bir korelasyon oluşmuş durumda. İngiltere'de imalat sektörü çok kötü durumda. 51'e düşmesi beklenirken 46'ya düşmüş. Beklentilerden çok çok aşağı gitmiş. Ama tabii bizim için önceliklisi biraz daha şöyle söylemek gerekirse Fed'in edecek olan veriler Amerika'dan gelecek olan veriler. Yani Hizmette 44.1'e düşmüş. 49.2 beklenirken çok ciddi bir düşüş. Resesyon tartışmalarını en çok etkileyecek olan verilerden bir tanesi diyebiliriz. Yeni satış verileri geldi Amerika'dan da beklentilerin çok çok altına düştü. Çok ciddi bir düşüş var yeni konut satışında ve ham petrol stokları, yani Brent petroldeki dünkü dalgalanmayı izah edeceğimiz verilerden bir tane örnek olarak görüyorum bunu. Burada da stoklar beklenen çok çok altında bir seviyeye düşmüş. Stoklar düştüğü halde neden bu dalgalanma oluyor? Aslında stoklardaki düşüşün Brent petrolü aşağı çekmesi gerekiyor. Her ne kadar Texas petrolüyle alakalı konuşsak da birbirine paralel ilerliyor. OPEC tarafında arzın azaltılmasıyla ilgili söylemler var. Yani Brent petrolü yukarı doğru çeken unsur bu. Yukarı gidişi hafifleten bir olarak olacağız. Yani Amerika'daki ham petrol stoklarındaki azalış ve OPEC Plus'ın gelen verileri bir araya koyduğumuz zaman piyasa yönünü bulamıyor diye izah edeceğiz. 95-99 aralığı gerçekten çok ciddi bir makas Brent petrolle ilgili ki şu anda 100 dolar seviyelerinde de.
Evet, özellikle Brent petroldeki bu dalgalanma enflasyonla mücadeleyi nasıl etkiliyor sizce?
Evet, Brent petrol tabii ki dünya üzerindeki maliyet enflasyonu hepimiz biliyoruz enerji kriziyle ilgili. Doğalgaz vesaire de var ama öncelikli olan veri olarak baktığımızda Brent petrol rakamı önümüze geliyor. Brent petroldeki her yükseliş doğal olarak üretim maliyetlerine yansıyor. Enerji maliyetleri doğal olarak enflasyonu yukarı doğru çekiyor. O yüzden burada bizim temennimiz, umudumuz arz artışı ile birlikte, bakın talep azalışı demiyorum resesyonu desteklememesi için, arz artışıyla birlikte enerji maliyetinin aşağı düşmesi gerekiyor dünya üzerinde ki enflasyonla mücadelede başarıya ulaşılabilsin.
Hı hı.
Merkez bankalarının yaptığı sadece para politikalarını düzenlemektir. Yani buna Fed'i de söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası'nı, İngiltere Merkez Bankası'nı ve hatta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararları da etkileyebilir. Para politikalarıyla bu işi götürmek küresel anlamda da imkansız. Bir an evvel enerji sorununun çözülmesi gerekiyor ki enflasyon mücadelesi başarıya ulaşılsın. Şu an devletler resesyonu göze alarak enflasyon diyorlar.
Hı hı.
Yani özellikle gelişmiş ülkeler, Amerika gibi, Kanada gibi ülkeler artık resesyonu göze alarak enflasyon çekmeye çalışıyorlar. Bu ne kadar sağlıklı bir durum gerçekten tartışılır. Önemli olan arz artışını sağlamak. Arzdaki artışla fiyatları aşağı çekmeyi sağlamak ama dünya üzerinde bu tabii gereken kurumlar merkez bankaları değil. Daha çok siyasi iradeler, ekonomi yönetimleri.
Hepimiz şahit oluyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Brent petrolde anormal yükselişler gördük.
Evet.
Ani düşüşler geldi. Ama dalgalanma bir türlü yok. Hatta şöyle bir not çizelim.
Evet. Erdal Bey, bir şey rica edeceğim.
Cumhuriyet Merkez Bankası.
Sesiniz çok kesik kesik geliyor da anlamakta güçlük çekiyoruz. Biraz yavaş yavaş konuşabilir misiniz? Sanırım teknik bir sıkıntımız var şu anda ya da bağlantıda problem olabilir. Biraz yavaş yavaş konuşursanız daha rahat anlayacağız sizi.
Evet, bugün ben biraz herhalde hızımı alamadım daha <laughs> seri seri bir şekilde.
Hı. Yok, sizlik bir durum yok. Muhtemelen dediğimiz gibi bağlantıda problem olabilir. O yüzden biraz daha yavaş yavaş konuşursanız anlamakta güçlük çekiyoruz birazcık. Evet, dinliyoruz şimdi.
Biz daha önce Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa beklentilerinde özellikle enflasyonla alakalı yıl sonu hedefleri içerisinde verileri takip ederken Brent petrolle alakalı Merkez Bankası'nda bir düşüş beklentisi olduğu yönünde verileri de alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde beklentisi var. Yani faiz indirimine karar alırken ya da yıl sonunda Aralık ayında Sayın Nebati'nin özellikle belirttiği gibi enflasyonda düşüş olacak söylemlerinin aslında altında yatan gerekçe Brent petroldeki düşüş olma ihtimali.
Hı hı.
Tabii ihtimallerle karar almak çok zor. Çünkü ani ve anlık olarak değişiyor. Çünkü dalgalanmalara hep birlikte şahit olduk gece saatlerinde. 95-100 dolar aralığında 5 dolarlık bir makas yüzdesel olarak baktığımızda çok ciddi bir yüzdeden bahsediyoruz. Tabii ki bu da enflasyon beklentilerinde kafa karışıklığına sebep oluyor.
Evet.
Fed'in bekle gör politikasını son dakikaya kadar takip etmeye devam edeceğiz. Çok sürpriz bir karar gelebilir, dünya piyasalarını sallayacak. Çünkü
Evet, bağlantımız koptu sanırım.
ne geleceğini görmekte güçlük çekiyoruz.
Erdal Bey, son cümlenizi tekrar alabilir miyiz?
Fed'in faiz kararları ile ilgili beklentileri gerçekten görmemiz için öncü veriler sürekli dalgalı bir şekilde geliyor.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederiz. Şimdi
Takip etmeye devam edeceğiz.
bağlantımızda ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Arkadaşlarım sizi tekrar bağlasın. Ben biraz özetleyeyim, bugün konuşacağımız birçok konu var dedik. Şimdi Türkiye'ye dönelim biraz da. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin önemli açıklamaları oldu. Şimdi birazdan onları da konuşacağız. Nebati, doğalgaz ve elektrik fiyatlarının dünyada arttığının ancak Türkiye'de etkisinin olmadığını belirterek 4 milyon haneye doğalgaz ve elektrik desteği verdiklerini belirtti. 2022 yılında dar gelirlilerin doğalgaz ve elektriği kullanabilmeleri için 142 milyar liradan vazgeçtik dedi. Şu anda dünyada doğalgaz üreticisi yapmayıp da en fazla hane halkını destekleyen ülkelerin başında geliyoruz dedi. Peki bu açıklamalar ışığında bu kış bizi nasıl faturalar bekliyor? Bu da önemli bir konu aslında. Bunu da ekonomist Erdal Özel'e soracağım. Yine şöyle bir açıklaması da oldu.
Kredi faizlerinin Merkez Bankası faiz oranlarına yakınsanacağı yönünde beklentilerimiz var dedi. Bu açıklama bize neyi anlatıyor? Aslında bu konuda önemli. Yine Bakan Nebati'nin enflasyondaki artış hızı düştü. Aralık ayından itibaren başlayacak olan düşüş trendi 2023'te devam edecek dedi. Bunu neye dayanarak söyledi? Bu da önemli konu başlıkları arasında aslında. Bakan Nebati'nin en önemli açıklamalarından biri de şuydu değerli izleyenler. Asgari ücretteki güncellemeden bahsetti. Ocak ayındaki ve ara dönemdeki güncellemeden ve yine sosyal konut projelerini göz önüne alarak yakında iki yeni destek projesi açıklayacaklarını da söyledi. Tabii henüz detaylar yok ama bu projeler neleri kapsıyor ya da enflasyonla mücadelede nasıl katkıları olacak ya da kapsama alanı nedir? Bunları da konuşacağız. Tabii detaylar daha açıklanmadı. Açıklandığında bunları da konuşacağız değerli izleyenler. Evet, şu an ekonomist Erdal Özel hazırmış telefon attığımızda. Merhabalar efendim, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Nagihan Hanım, teşekkürler.
Yine talihsizlikler yaşadık ama konuşmaya devam ediyoruz. Ben Türkiye'ye döndüm. Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarından bahsettim biraz. Size de yöneltmek isterim. Şimdi doğalgaz ve elektrik fiyatlarında dünyada arttığını ancak Türkiye'de de etkisinin olmadığını belirtti Hazine ve Maliye Bakanı. 4 milyon haneye doğalgaz ve elektrik desteği verdiklerini belirtti ve bunun için 142 milyar liradan vazgeçtik dedi. Sizce bu kış bizi nasıl faturalar bekliyor? Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, aslında bizi etkilemeden ziyade sübvansiyonlarla vatandaşı etkilemeden devam ediyoruz yolumuza demek istediler. Yani fiyatlar tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nde enerji anlamda ciddi derecede etkiliyor. Özellikle sanayi bölgelerinde kullanılan ve elektrik üretiminde kullanılan doğalgaz fiyatlarına ciddi derecede artışlar gerçekleşiyor. Ben her zaman şunu belirtiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin yani bir devletin gelir kalemlerinde en önemli kalem vergi gelirleridir. Bir yerden vazgeçtiğiniz geliri farklı bir yerden tamamlamak zorundasınız. Aksi takdirde bütçeyi tutturmakta güçlük çekersiniz. Hatta imkansız bir boyuta gelir. Tabii ki dar gelirli vatandaş desteklenmesi gerekiyor. Bizi bu kış ciddi faturalar bekleyeceğini araya ekleyelim. Sizin sorunuz havada kalmasın. Bunun gerekçesi de sadece Türkiye değil, dünya üzerindeki enerji krizi ve Türkiye'nin kendi iç dinamiklerindeki sorunlar.
Evet.
Olaya şöyle bakmak gerekiyor. Şimdi Sayın Nebati'nin kurduğu cümleler içerisinde şu cümle var. 2002 yılında 1.9 milyar dolar civarında Dar gelirli vatandaşlara destek veriliyordu. Şu anda biz bu rakamı 130-140 milyar civarına çıkarttık diye bir cümlesi var. Türk lirası olarak belirttim. Çok özür diliyorum.
Evet.
Ben burada şunu merak ediyorum. Burada bir paranın değer kaybı, ikincisi de orta gelirli vatandaşın bizim her zaman söylediğimiz dar gelirli vatandaşlar sınıfına eklenmesinin bir etkisi olabilir mi acaba? Bunu sorgulamak gerekiyor. Aslında devletin görevi daha fazla yardım etmek mi yoksa yardıma ihtiyacı olan kesim sayısını mı azaltmak? Burayı sorgulamak gerekiyor. Ben bunu da talihsiz bir açıklama görüyorum. Sayın Nebati'nin son zamanlarda yine yaptığı açıklamalar son derece tartışma konusu olmaya başladı. Özellikle borsayla alakalı yaptığı konuşmalar var, açıklamalar var.
Hı hı.
Burada da dar gelirli vatandaşlarla ilgili yaptığı açıklamalar aslında gerçekten talihsiz açıklamalar.
Evet.
Enflasyonla alakalı bir düşüş beklentileri var. Burada da ben biraz önce Skype tarafındayken belirttim. Belki sesim kesik geldiği için anlaşılmamıştır. Tekrar belirteyim.
Hı hı.
Beklentinin temel sebebi Brent petrolün 80 dolarlara düşeceği beklentisi Merkez Bankası tarafından. Yani böyle bir beklenti ile enflasyon hedefi belirlenmesi de tuhaf. Çünkü dünya henüz Brent petrolün fiyatını kendisi de tespit edemiyor. Arz ve talep durumunu henüz dengeleyebilmiş değil dünya. Pandemi sonrasında ve savaşlarla birlikte bu şekilde bir sorunla karşılaştık dünya üzerinde ne yazık ki. O yüzden ben sadece temenniler üzerine yürüyen bir sistem kurulduğunu görüyorum buradan. Umarım ki daha bilimsel yöntemlere dönülür. Ben dediğim gibi dar gelirli vatandaşa destek rakamının artmasını daha çok destek verildiği değil, yardıma ihtiyacı olan, desteğe ihtiyacı olan insan sayısındaki ne yazık ki artıştan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da Türkiye ekonomisindeki her zamanki konuştuğumuz konuya geliyor.
Evet.
Ne yazık ki gelir dağılımındaki adaletsizlik tarafına geliyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Erdal Bey yorumlarınız için. Çok teşekkür.